Silverlight öncesine bakıldığında internetin tek hakimi olarak Flash'ı görebiliriz. Flash bilindiği gibi animasyonları kareler üzerinden gerçekleştirmektedir. Silverlight'ta ise saniyeler üzerinden gerçekleşir. Flash tarafında saniye başına düşen kare sayısını hesaplamak gerekse de donanımsal aksaklıklardan dolayı bozulma meydana gelebilir. Silverlight'ta ise istediğimiz saniyede istediğimiz hareketi görmemiz mümkündür. Her ne kadar iki program da tasarım olarak öne çıksa da özellikle uygulama bazında kullanılan dillerin büyük öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında da olay yönetimi için bazı dillerin kullanılması gerekir. Flash bilindiği gibi ActionScript dilini kullanır. Silverlight ise ASP.NET, PHP, ColdFusion gibi dilleri kullanabilir. Çoklu dil desteği ve güncel dilleri kullanması açısından Silverlight tercih edilebilir. Flash'ın çıkış amacında veri işlemlerinin önemi fazla olmasa da web dünyasında verinin önemi göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir hale gelmiştir. Silverlight tarafında ise uygulama bazında alışık olduğumuz tablo ve grid yapıları ve veri tabanı işlemlerini çok rahat bir şekilde yapabilmekteyiz. Uygulama geliştirme açısından Flash ve Silverlight'ın eşit özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Flash tarafında design ve kod işlemlerinin aynı program üzerinde yapılması iş akışı açısından dezavantaj oluşturmaktadır. Silverlight'ta ise tasarım ve kod işlemleri aynı proje içerisinde farklı niteliklere sahip olan Expression Blend ve Visual Studio tarafından sağlanmaktadır. Böylelikle tasarımcı ve programcı ayrımı ile güçlü iş akışı, hızlı proje geliştirme olanağı sağlar.